Bu arada size tabii ki koku gelmiyor ama şehir leş gibi kokuyor. Şuralar. Niye balık, kasap, öyle böyle değil. Her yeri değil yalnız, onu söyleyeyim. Hemen şurada bir ibadethane gördüm. Katedral. Gidelim. Büyük bir şeye benziyor. Tabii Güney Amerika'da olmazsa olmazımız kaktüs. Bakın. İnkalar, Mayalar. Orijinal taş bu arkadaşlar. Zamanında fi tarihte bunu böyle oymuşlar. Burada yazıyor. bir metre yetmiş santim diyor anladığım kadarıyla. bir yetmiş. Ağaca bakar mısın? <laughs> Harika. Ne kadar güzel. Bir ağaç. Na. Belki çok güzel budamışlar. Bakın arkadaşlar şurada şey göstereceğim hemen. İçeri girmek yasak tabii ki. Burada taşları görüyorsunuz. Çok büyük bir şey yok ama bu taşlar tarihi taşlar arkadaşlar. Şunlar mezar mı artık şunu çözemedim de bir yerden çıkartmışlar, koymuşlar. Böyle rastgele koyma taşlar değil arkadaşlar bunlar. Şurada az sonra bir daha göstereceğim. Burada Copacabana yazıyor. Herkes foto çektiriyor. Ben böyle şey sevmediğim için çekmiyorum tabii ki. Bakın. Stonehenge gibi. Bu tarihi. Vallahi yazıyor ama. Ne yazıyor bilmiyorum ki. Kaç yılı, yıl mı bir şey de yazmıyor. yirmi beş dakika diyor, bir şey diyor. Mayalardan, İnkalardan kalma taş bu da. Karşıya girmeden önce şuraya girmeyelim biz de. Basmayalım. Uzaktan göstereyim. Görüyorsunuz değil mi? Yine tarihi taşı nasıl güzel oymuşlar. Mayalar, İnkalar. Burada böyle bir park vardı. Parkı bitirdik. Şu katedrale girelim. <clears throat> Yine burada bileklik, oyuncak vesaire bıla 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 şeyler satıyorlar. O zaman biz de girelim. Herkes foto çekiyor. Tarihçesi hakkında hiçbir fikrim yok. Çok da merak etmiyorum. Hazır fotocu. Yapı güzel ama. Teyzeme bak. Teyzem sen kaç kat giyindin öyle? Ne taşıyorsun sırtında? Hay maşallah. Hola amiga. Teyzem ne yapıyor onu çözemedim ben. Ben sorry. Bu tarafa doğru da gidiyor. Bakalım gidelim. Ne var? Bitiyormuş böyle. İki tane giriş çıkış var. Burada da ayrı bir kapı var. Kapılar çok güzel ama hem büyük açılıyor hem küçük açılıyor. Bakın. Ne kapı yapmışlar ya. Ben acayip açım. Bu yüzden enerjim düştü. Bir yerde bir yemek yiyelim. Şu tepe vardı ya. Yürüyüş yolu gördüm. Şu tepeye çıkmak istiyorum ben. on dakikaya çıkarım herhalde. Bakın burada da yine kazaklar falan satıyorlar. Şapkalar, örtüler, hırkalar. Şu otuz beş bob. Bakın tişörtlerin üstüne işleme mi boya mı onu çözemedim. Şunlar ha, boya yapmışlar, işleme değilmiş. Ama şu kazaklar el işlemesi. Hola amiga. <laughs> Ciao. Bakın şurada harika çalışmalar olmuş. Harbi yapmışlar yani.
Aslında benim bir tane tayt almak istiyorum da nereden bulacağım onu bilmiyorum. Aha. Ne demiş? Kafe con leche. Con leche yirmi. Oha. Yok artık. Japon pojo. Tavuk sekiz, karnı sekiz. Ha, onlar empanada. İyi, nefret ediyorum empanada. Hiç sevmiyorum. Güney Amerika kıtasında e, Arjantin, Şili'de de var biraz. Ama Şili'de yok ya. Bolivya'da var. Empanada diye bir poğaça var arkadaşlar. Gelip bir deneyin derim. Ben hiç beğenmedim. Ne zaman yesem karnım bozuluyor zaten. İşte güzel tadı yok. Hiç tavsiye etmem. Aha işte bu. Arjantin'de de bol bol göstermişimdir. Empanada. Empanada dedikleri o. Şunun haline bak lan sen. Oğlum sana ne oldu böyle he? Lan sen nerelere girdin böyle he? Bunu alacağım bir yıkayacağım var ya. Pamuk gibi olur. Şuna bak. Pislenmiş, ıslanmış. Değişik. Buradaki pazara girmemiştim. Bu tarafa da girelim. Diğer çantada kaldı, soyacak. Yoksa şuradan bir havuç alıp çıt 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 havuç yemek istiyorum. Burada ne var? Çok önemli bir şey yok. Ve bano gördüm. Banyo. Banyo. Gidelim bir banyoya girelim. Bakın arkadaşlar, şimdi size bir şey göstereceğim. Bu Türkiye'de de son yıllarda uygulanmaya başladı. Yeni bir bina yapmışlar. Görüyorsunuz değil mi? Yeni binanın da şu çıkıntılarını falan görüyorsunuz değil mi? Eskiye uyarlayarak yapmışlar. Eski evlere şekil. Eski evler de öyleymiş. Çok, bu gerçi bunlarda öyle çok yok da şuradaki binada eskiye uydurmuşlar. Hırdavatçıların pazarına mı girdik, ne yaptık? Öyle oldu biraz. İşte arkadaşlar, Güney Amerika köyleri, kasabaları, şehirleri genel olarak böyle. Ne kadar yollar asfalt olsa da, beton dökseler de bazı yerler aşınmış oluyor. Taş döşenmiş olsa da çamur oluyor. Güney Amerika, Brezilya da dahil buna, böyle toz toprak içinde.
İstisna bazı yerler hariç, bu bilgiyi de vermiş olalım. Hep yağmur yağmayınca toz toprak uçuşuyor. Yağmur olunca da çamur oluyor haliyle. Sonra Güney Amerika'ya gelenler şaşırmasın. Hatta Arjantin'e ilk girdiğim yerde bir şehir vardı. El Alcazar mıydı? Öyle bir şehirdi. Orası kıpkızıldı. <laughs> Bakın. Otel. Şurada da var. Yaz yazmıyor. Otel. Her yerde otel görebilirsiniz. Otel, hostel. Burada hazır ne var? Salata var, o var, o var. Aslında buradan yemek yemek istiyorum ama tavuğu beğenmedim. Tavuk da yiyesim yok. Sürekli yanlış anlamayın arkadaşlar. Tavuk yemekten, et yemekten başka bir şey yemek istiyorum. Yok yani. S- sıkıldım diyebilirsin. Hep tavuk, pilav, patates kızartması, et. Biraz farklı yemek istiyorum ama yok.
Ya, es que eso es nuevo.
Hmm, bere.
Caro estaba ese día.
Şuna baksana ne kadar güzeller.
A ver, vamos.
Hepsi çok güzel değil mi? Ben böyle bakmayı, izlemeyi çok seviyorum. Şunlara bak, kulakları var. Yumuşacık. De- desenlere bakar mısın? Ne kadar rengarenk. Bir tane bir bere alsak da ben hiç şapka bere kullanmayı hiç sevmiyorum ya. Şimdi Pe- Peru Ant Dağları'na falan çıkacağız. Neyse bir karnımı doyurayım ben önce de. Soslarımız var arkadaşlar. Salata var. Solo patata. Okay. See. Amigo, amigo no problem. Oh, okay. <laughs> Hep aynı şeyi yemekten bıktım. Biraz e, patates kızartması alalım. Aki. Aki, si, aki. Tavuk almayacağım. Muz kızartması almayacağım. Ee, ne spagetti var almayacağım. Bıktım arkadaşlar. Yani yanlış anlamayın da sadece bundan yiyeceğim. Bir açlığımız gitsin.
Ben sadece patates kızartması aldım. Birazcık biraz açlığımızı yetiştirsin. Hiç iç açıcı bir şeyler gör, göremedim. Bana afiyet olsun. Patatesimizi yedik. Biraz kendime geldim, iyi oldu. Ama hala tok değilim. Şöyle bir yere gidiyor bakalım. Çıkalım o zaman. <laughs> Gel gel. Baksana sen şuna. Ne kadar tatlı. Kaçıyor. <laughs> Banyo ve duş. Bura nere? Burada mı hostel? Yok. Çıkmaya devam ediyoruz. Geldim arkadaşlar ben tepeye. Burada ne var böyle? Burada ibadethane diye düşünüyorum. Aynen öyle. Böyle bir yer. Cenaze veya düğün olabilir. Ben oraya girmek istemiyorum. Gidelim. Benim hedefim tepe yukarısı. Evet arkadaşlar. Biz yavaş yavaş buraya çıkacağız. Hadi bakalım. Merdiven olması iyi. Yine ne patlatıyorlar? Güm güm. Yolun yarısına geldim. Yine sağda solda satıcılar.